Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Hoş geldiniz. Bolluk, bereket, huzur, sağlık, tüm güzellikler bu hafta sonunda sizleri bulsun. Biliyorsunuz ki siz değerli izleyenlerim, bu video ne zaman karşınıza geldiyse uyanları kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin gitsin. Bireysel değil, kolektife hitaben niyetiniz niyetimdir diyerekten duru görü hislerimle sizler adına olumlu ve olumsuz yorumlar yapacağım. Uyanları kabul edin, uymayanları da evrene gönderin. Videoları beğenerek, kanala abone olarak enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. Biliyorsunuz ki siz değerli izleyenlerim, gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Benim burada yaptığım nacizane sizlerin gıyabında olumlu veya da olumsuz yorumlar yapmak. Bugün siz değerli izleyenlerim, dua niyetlerinizde, hacetinize, muradınıza nasip kısmet açılması için, muradınızın, hacetinizin yerine gelmesi için sizlere güzel temenniler ve şunu da belirtmek istiyorum. 357 tane Ya Rafi Esması okudum. Yıldız yükseltmek amaçlı. Sizler de alıp kabul edebilirsiniz değerli izleyenlerim. Süper teşekkür et tuşundan bakın arkadaşlar. Kişiye özel bakımlarda mesela belli bir tarife belirlemiştik. O tarife doğrultusunda ilerliyoruz. Lütfen şunu da belirtmek istiyorum. Bu hafta tüm bakımları gerçekleştireceğim. Kişi özel bakımlarımız şu an için ara vermiş bulunmaktayız. Ona göre ödemeleri bu videoda izledikten sonra yapmayın arkadaşlar. Mesela çok problem yaşıyorum. Belli bir tutar var ama onun altında diyelim ki 20 TL gönderip de özel bakım isteyen var. Yani artık bir şey demek istemiyorum. Sadece bu bir sistem olarak algılayabilirsiniz. Ne bileyim nacizane yorum olarak algılayabilirsiniz. Kişiye özel bakımları bu haftadan itibaren almıyorum arkadaşlar. Çünkü iyi niyetimi suistimal ediyorsunuz. İyi niyetimi suistimal etmemeniz adına kişi özel bakımlarımızı şu an için kaldırdık. Bana ulaşmak istiyorsanız Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz. Videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Aşk, iş, sağlık, değerli izleyenlerim, aklınızdan, gönlünüzden ne geçiriyorsanız güzel enerjiler bana yansısın. Ben de yorumlar sizlere aktarıyorum. Hadi bakalım bütünün kolektifin hayrına olsun. Bakın arkadaşlar, kendinize bir söz vermişsiniz. Kendinize bir yorumla alakalı destek beklemişsiniz. Bir kişinin enerjinizin, ağrınızın, yıldızınızın yükselmesi için böyle size desteklerde bulunmuş. Evinizin enerjisiyle alakalı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Evinizde böyle sizinle alakalı Ve şunu belirtmek istiyorum ki siz değerli izleyenlerim, biraz böyle sıkıntılar hissediyorsunuz. Eve girmek istemiyorsunuz. Evde huzursuzluklar var, sıkıntılar var, problemler var. Bu da sizi bayağı bir darlıyor arkadaşlar. Ve bununla bağlantılı olarak da kaygı endişeniz çok fazla var. Ve şöyle bir belirtmek istiyorum ki bugünkü enerjinizde tedirgin, endişeli, kaygılı acabalarla dolusunuz. Kafanızda çok fazla soru işaretlerinin bitmediğini, böyle bir 3 gün, 3 haftadır ya da böyle üçlü bir rakamla bağlantılı kafanız karışmış. Birileri size bir şey söyleyerek aslında sizi düşündürdü mü? Burada M, N, K, S, E arkadaşlar U, Ü olabilir, bir kişiyle ilgili bir şey duymuşsunuz. Birileri sizin yanlış bildiğiniz bir konuyu doğrudan anlatacak. Çok merak ettiğiniz bir konuda size bazı ipucu vermiş. Ama böyle bir kafanız karışık olduğunu, biraz sakinleşmeniz gerekiyor, biraz rahatlamanız gerekiyor. Size gelen bilgiyi iyi araştırın, kaynağını iyi araştırın. Ve burada hayatınızla alakalı üçlü vakitlere yine bir bakın. Ekim arkadaşlar, Ekim 3'ünü bıraktık ama Kasım 3 olabilir, Aralık 3 olabilir, Ocak 3 olabilir. Şöyle bir 3 rakamına bir bakın. Buradaki rakamları sizlere hep belirtiyorum ama üçlü vakitte kadar güzel bir aydınlanma enerjisi diyor. Bu dönem böyle size karşı böyle bir sizlere böyle bir kalbinizi inciten, özellikle kalbinizi kıran, sizin arkanızdan işler çevirip yüzünüze ayrı gülenler kimler varsa, kimlere karşı kırgınlık yaşadınız, kimler sizin ayağınızı kaydırmaya çalıştı, hem maddi hem manevi zararlar vermeye çalıştı. İşte bu dönem bunlarla yüzleşeceksiniz diyor. Ve ne varsa ne yoksa da ortaya çıkacak diyor. Ama siz kazanacaksınız. Bir hayaliniz, arzuladığınız, istediğiniz bolluğa ve berekete de kavuşacaksınız. Sonrası bir enerjisi düzenlemesi yapacaksınız. Sonrası böyle bir kafa karışıklığınız şifalanacak. Sağlıklı kararlar, sağlıklı adamlar bu ara enerjik olarak gözüküyor. Değerli izleyenlerim. Değişimler var. Değişim enerjileri geliyor hanenize. Ama şunu da belirtmek istiyorum ki bazı kargaşalar, bazı problemler var. Özellikle iş yerinizde bir sıkıntı, iş yerinizde böyle içinize sinmeyen bir durum var. Sizi burada belki çalışmıyorsanız, bir müracaatlarda bulunuyorsanız ya da burada farklı bir konunuz varsa engel olanlar olmuş olduğunu gösteriyor. Ve siz bu engelin kimin önünüzde durduğunu çok iyi biliyorsunuz.
Eğer ki iş yerinizde bir kaos varsa siz kendinizi ispatladıkça görmezden gelen yöneticiniz, işvereniniz, iş arkadaşlarınız artık kim ise bir kaos yaratılmış, emekler verilmemiş, karşılık alınmamış. Bunlar da bir şifalanma. Bunlarla ilgili kimin size engel olduğu, blokaj koyduğunu göreceksiniz. Ona göre ilahi adalet şekillenecek arkadaşlar. Engelleyenler çok olmuş. İşe girmek isterken, eğitimde olurken hobi olabilir. Adım atmak istemişsiniz, kendinizi geliştirmek istemişsiniz. Birileri sizlere böyle bir kösteklemeye, dibe çekmeye çalışmış. Bu kişiler gerçekten böyle bir ayağınıza engel olarak gözüküyor. Size yapılan haksızlıklar var ve bu haksızlıklardan içinize ata ata artık böyle bir çok fazla sıkıntı oluşmuş. Bununla bağlantılı da çok canınız sıkılmış. Çok iyi niyetiniz var. İyi niyetinizde hep böyle bir sorgulanmışsınız ama iyi niyetinizi suistimal eden özellikle bir tane bayan enerjisi gözüküyor değerli izleyenlerim. Bu bayanın duyguları, düşünceleri, yaşanmışlıkları sizi bayağı bir zora sokmuş olarak gözüküyor. Ve çok fazla sizi böyle uzaktan izleyen bir kişi var. Sizi unutamıyor ve bu kişi sizden gitmiş de olabilir. Şu anda mesafe de olmuş olabilir. Aranızda soğukluk girmiş de olabilir. Bu kişi sizi unutamıyor. Bakın arkadaşlar, iletişiminiz varsa size soğuk yaklaştıysa da ruh hali şu an çok karışık olduğunu söylüyor. Bu kişi sizden gitse de diyor içinde tamamen size karşı sevgi enerjisi var olduğunu, sizi uzaktan izlediğini, belki de sizi sosyal medya üzerinden de takip ediyor olabilecek olduğunu da belirtebilirim. Ama şimdi burada şunu belirtmek istiyorum ki bu kişi gitti ama içinde bitiremedi. Ayrılığın en büyük nedeni çevresi, baskı ve ben yetemem, korku enerjisi çok fazla üzerinde olduğu ekonomik bir kriz yaşattığını gösteriyor. Krizlerden kaynaklı nefsi hareketlerde bulunmuş olduğunu gösteriyor. Eğer ilişkiniz varsa ekonomik krizlerden size karşı burada soğuk enerji sergilemiş olsa da çevre faktörüyle beraberinde gelecekle alakalı sorumluluk alma korkusunun var olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani burada bir 10 vakte kadar burada sizinle iletişime geçecek olduğunu, tamamen bir geri dönüş enerjisi olmasa da duygu ve düşüncelerini anlatacak olduğunu gösteriyor. İlişkisi olanlar için şunu söyleyebilirim. 10 gün, 10 hafta ayın onlarına lütfen bir bakın. Kendisi zaten size diyecek ki bakın örnek veriyorum.
Böyle bir maddi problemlerim, ailevi problemlerim, çocuklarımla ilgili kaoslar yaşadım, işin içinden çıkamadığım durumlar var. Ben o yüzden şu an kendimi inzivaya, sessize aldım ama sorun sen değil. Sorun ben ve gelecek kaygılarım, iş problemim, aile problemim, geçmişimde bitiremediğim ya da bitirdiğim bir ilişkide bu da bir problem olabilir. Çünkü kişinin ayağında böyle bir yani yılan enerjisi var. Geçmiş enerjisi sıkıntılı, kasvet var kişinin üzerinde. Kasvetli bir enerji, panik bir enerji, hızlı konuşan ve kendini gerçekten şu an kapatmış olsa da seninle iletişimde olmasa da geçmişiyle alakalı tam böyle ayağında yılan da çıktığı için bu kişinin geçmişinde bir kadın enerjisi olduğunu ve bu kadın enerjisinden kaynaklı negatif düşünceler yaşadığını gösteriyor burada yıldızname. Ama bir kavuşma var mı, görüşme var mı? Onlu vakitlere bir bakın. Sonuçta kolektife bakıyoruz arkadaşlar. 10 Kasım olabilir, 10 Aralık olabilir. Böyle bir bakın kişinin gerçekten sıkıntıları var, sağlık problemleri var. Ama bir büyü enerjisi ben net alıyorum. Bunu çok net söylüyorum çünkü büyü enerjisi belki de böyle bir kadının enerjisinde de olabilir. Ama buradan gelen bir baskı ve bir sıkıntı diyor. Çözemediği durumlar var diyor. Şimdi eşiniz ya da çevresinden gelen negatifli bir kadın enerjisi. E, S, A, F, L, Z olabilir. Bir kadın arkadaşlar. Burada çok net hissettiriyor. Bu kişiyle evli olabilirsiniz. Eşiniz olabilir ya da kime niyet aldıysanız. Çünkü hane enerjisi sıkıntılı gözüküyor. Hane enerjisinde çok sıkıntı var. Bu isminde soy isminde olan bir kadın diyor. Küçük küçük böyle negatif enerjiler uzaktan sizlere sıkıntı verecek konuşmalar yapmış olduğunu ve şunu da belirtmek istiyorum ki evliyseniz evinizin içerisinde sevgi enerjisi çok yüksek ama iletişim problemi var olduğunu, bereketsizlik ve rızıkla alakalı şanssızlıklar olduğunu ve bazı gözyaşları olmuş olduğunu gösteriyor bana. Çok gözyaşı akıtılmış, çok fedakarlıklar, emekler verilmiş ve gerçekten zorluklardan geçilmiş bir, yapılmış bir evlilik enerjisi var ama bir kadın uzaktan uzağa hasetlik ve fesatlıkla saldırışa devam ediyor. Ama sizin burada sevginiz ve en önemlisi aldığınız destek ve şu anki dualarınızla yolunuz aydınlanacak, ruhunuz aydınlanacak, haneniz şifalanacak diyor burada.
İşi olmayanlar için güzel bir haber enerjisi çok net yansıdı. Özellikle böyle bir 25'inden sonrasına bir bakın derim. Bu arkadaşlar Ekim olabilir, Kasım olabilir, Aralık olabilir. 25'ine bir bakın. Bir kişi destek olacak özellikle. İsminde M, R, T, K, N, ya biriyle tanışacaksınız ya da tanışmışsınız. Bu kişi size bir iş fırsatı, işle alakalı size bir haber getirecek. Belki bir sosyal medya üzerinden, belki bir satış departmanı ama bilmiyorum. Çok güzel bir yerde olarak gözüküyor. Ve bununla bağlantılı çok güzel bir şekilde belirtiyor. Kazançlı ve kendinizi, özgüveninizi iyi hissedeceğiniz bir kapı. Ve burada elinize geçecek bu teklif ve bu fırsat küçük gibi görünse de, kazançsız gibi gözükse de siz emek verip fedakarlık gösterirseniz, sabır ederseniz böyle bir yakın zaman içerisinde terfi enerjisini de alırsınız, bereketini, hayrını görürsünüz diyor. Eğitim gibi sanki sınav için burada masa başı oturan bir şeyler planlıyor, bir plan, bir proje, kafası çok aktif. Kafasındaki blokajlar çok yaşamış olduğunu ama bunların çözülecek olduğunu, özellikle şunu belirtmek istiyorum ki böyle bir kulağınızda uğultu, bir ses varsa ve bununla bağlantılı bir ses hissediyorsanız bu size gelen ilahi bir bilgi akışı diyor. Sanki böyle bir uğultu içerisindesiniz. Eğer böyle bir sınava hazırlanıyorsanız, bir projeye hazırlanıyorsanız, bir plan yapıyorsanız ilahi adaletten gelen burada bir bilgi akışıdır diyor. Yani iç sesinize kulak verin. Çünkü çok güzel bir gelişme olacak diyor. Neyi planlıyorsan, neyi istiyorsan 7 7 7 ile yazarak mühürle arkadaşım. Taşınmak istiyorsanız ev enerjisi özellikle sıkıntılı. Şimdi burada belirttiğim durum ev enerjisinde gözyaşı var. Çünkü bu falı izleyen bazı kişiler şu an bulundukları evde kendilerini sürekli huzursuz, sürekli mutsuz hissettiğini, evin içerisinde bir kadın sessizce ağladığı da gösteriyor yıldızname. Çok büyük bir iç acısı yaşadığını gösteriyor. Ve o gözyaşları duvarlara işlemiş artık. O kadar çok duvarlara işlemiş ki burada gece sık sık uyandığınız, sebepsiz baş ağrısı, kalp sıkışması, daralmalar yaşamış olduğunu ve bu kadın, bakın arkadaşlar, bir kadın yaşıyor, bunu çok net söyleyebilirim. Anne olabilir, siz olabilir, evladınız olabilir. Burada E, T, K, Ş, S, B'ler arkadaşlar, I, Y'ler, Z'ler, R'ler çok net bu enerjiden etkilendiğini ve bu tarz durumdan sıkılmış, bunalmış olduğunu, kalben de bir şeyi çok istiyorsun. Şu hacetim, şu muradım yerine bir gelsin.
Ben buradan bir kurtulayım, bir selamete kavuşayım, şu adamı da yerine getireceğim diyerekten de bir dua enerjisi yapmışsın. Burada şunu da belirtmek istiyorum ki bu evin içerisindeki enerji size huzur vermiyor, sizi sıkıyor, taşınmayı planlıyorsunuz. Ben her zaman belirtiyorum, nereye giderseniz gidin, evsizsiniz, ev anneniz, yani negatif bir enerji üzerinizde mevcutsa gittiğiniz yerde de rahat olamadığınızı, diken üstünde olabileceğinizi söyleyebilirim. Yeni bir eve taşınmayı düşünüyorsanız şunu da belirtmek istiyorum ki çok net bir şekilde yansımış. Burada 6, 9 ile biten arkadaşlar 3 rakamı da var. Ya belki böyle uğurlu şans, doğum tarihi olabilir. Bunlara bir bakın. Şu burada çok net bir sıkıntı var ama bu taşınma planlarıyla alakalı biraz maddi kaynaklar da elde etmekle sonrası verilecek sağlıklı bir kararla yolunuz açılacak diyor. Ama evinizde adaçayı, lütfen gül suyu, kaya tuzu, bunları muhakkak yapın. Auranızı güçlendirin, hane enerjinizi güçlendirin. Çünkü aurası güçlü olana büyü tutmaz, nazar etki etmez. Ya Rafi esmasını ben bugün çok okudum arkadaşlar. Sizlere hediye ettim. 7 7 7 ile de aldım kabul ettim yazarak mühürleyebilirsiniz. Burada Ü, Z, Ö, I, R, Y, A, K sizin evinizle uzaktan bir uğraşma yapmış. Aile bireylerinizle, sevdiklerinizle birbirinize düşmeniz, kırılmanız adına bir tedbir ve dikkat edin diyor. Kalbi boş olanlar için net bir enerji açılmış. Burada özellikle 15 rakamını beklenmedik bir mesaj kapınızı çalabilir. 15 rakamına bir bakın. Bu mesaj belki bir yanlış numara, belki bir yardım bahanesiyle, belki arkadaşınız sizi biriyle de tanıştırabilir. Yalnız olanlara güzel bir aşk enerjisi var diyor. Şunu da belirtmek istiyorum ki burada artık yaşadığınız etkiler, sıkıntılar, problemler, güven problemlerini şifalandıracak güçlü bir, kendini bilen bir kişi hayatınıza gelecek. Böyle bir koyu saçlı, bakışları keskin biri. Bunu da belirtmek istiyorum. Tanışma enerjisi ilk olarak böyle bir dijital bir ortamda olabilir. Belki bir telefon muhabbetiyle başlatırsınız. Ama sonra karşı karşıya geldiğinizde evet ön yargılı da yaklaşabilirsiniz ama karşı karşıya geldiğinizde ön yargılarınız bu kişiye karşı dağılacak ve çok net bir şekilde bereket var, şans var, huzur var. Burada ex partner geri gelir mi diyorsunuz? Bu kişi sizi sevdi ama kendisi senin yanında kendisini yetersiz hissetmiş. Boşanmak isteği olanlar da geçerli. H, B, N, S ve en önemlisi M harfinde bir kişi ve bu kişi gerçekten ben onun sevgisinde değilim, ben onun sevgisine layık değilim gibi böyle bir psikolojik çöküntüye girmiş. Ben çok yük oldum, çok yalanlar konuştum, aldattım, sözler verdim, tutamadım. Siz sanırım çok fazlasıyla maddi manevi destekler oldunuz. Büyük ihtimal burada bunun acısını yaşıyor. Ama 15 gün içerisinde çok sağlıklı, güzel iletişim var oldu. Yani bir bahaneyle biri sizin gönlünüzü alma adına bir hamle yapacak olduğunu gösteriyor. İş arayanlar için güçlü bir açılım var aslında. Çok güçlü bir enerjiler var. İş teklifleri gelecek. Küçük bir iş gibi gözükse de sizin hoşunuza gidecek. Burada eğitimde olanlar, sınava hazırlananlar, şunu da belirtmek istiyorum ki daha önce beyninize hangi konu tıkadı, hangi konu için siz işinizi, sınavınızı, eğitiminizi, kariyerinizi hangi konu için ertelediniz, askıya aldınız, korku yaşadınız? İşte bunları lütfen bir şifalandırın çünkü fırsat da gelecek, burada şans da gelecek ama bu korkulu enerjiyle yaklaşırsanız biraz sekteye uğrar diyor bizlere. Özellikle gizli düşmanlıklar ve kıskançlıklara karşı dikkat edin diyor. D, I, N, L, E, R, A harfi, H harfi ve yine bir S harfi var. Özellikle dikkat edin diyor, bir kadın figürü diyor. Bu kişi size çok iyi görünse de diyor içten içe size kıskanan, sana benzemeye çalışan ama yapamayan, asıl nedeni nedir diyorsan seni kıskanıyor, sana benzemeye çalışıyor, seni taklit etmeye çalışıyor ama yapamıyor. Buradaki söz büyüsü var. Lafla, imayla senin ışığını burada söndürmeye çalışan bir kişiye dikkat et diyor iş hayatında, aile hayatında uzak akraban olabilir. Bir iftira, bir dedikoduyla karşı karşıya kalabilirsin diyor. Özellikle bu son zamanlarda bir yorgunluk, sol omuzunuzda böyle batma, göz altlarınızda morluk, sürekli uyuma isteği yaşıyorsanız bu kişi enerjisiyle sizi çekiyor. Çünkü bu enerjiler gerçekten nazar da olsa, kötü sözlü konuşanlar da olsa bunlar size de etki edebilir diyor. Ve burada şunu da belirtmek istiyorum ki arkadaşlar, çok vaktinizi aldım son kez. Doğru zamanı bekleyin. Hayalleriniz için doğru zamanı bekleyin. Ağzınızdan çıkan kelimeler, cümleler bir mucizeyle sizin önünüze sunulacak diyor. Büyük bir gelişme, büyük bir mahkeme kapısında olacak diyor. Dilerim arkadaşlar her şey istediğiniz gibi olsun. Kolektifin en yüksek hayrına, duru görü hislerim ve öngörülerimle siz değerli izleyenlerim bana buraya kadar eşlik ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi, sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Umarım Bir nebze de olsun böyle içinizi ferahlatmışımdır. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hala abone değilseniz abone olarak, yorum yaparak, beğeni atarak. Yani benim de buraya bir gelme sebebim olsun arkadaşlar. Bakayım ki yorumlar bir sürü, beğeniler bir sürü, izlenmeler bir sürü. Aa diyeyim Hanzade sen de bir video hazırla bakalım. Bak seni sevenler, isteyenler, özleyenler var diye. İzmir'den hepinize kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.